Merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber Barbie'lerimle sizlerle karşımdayım. İşte bu üç tane, üç tane tabağımız var. Mor, pembe, bir de bir tane daha pembe var arkadaşlar. Böyle kaşık setimiz var böyle arkadaşlar. Mor kaşıklarımız falan var böyle. İşte böyle. Bu buzdolabındaki süt ve kola, bir de buzlu su oluyor arkadaşlar bunlar. Böyle. Bu da piknik sepeti. Pikniğe giderken falan kullandırıyorum. Bu ke- kekimiz. Bu da yumurtalarımız. Keçi oluyor bu da. Bu da havuç, balık, portakal, yumurta, patates, patlıcan ve kek. Böyle piknik sepetimiz var. İçine hemen koyalım. Böyle arkadaşlar. Bir tane de, de tenceremiz var. Bu tencere böyle. Burası çıkabiliyor. Ben bazen böyle de açabiliyorum. Böyle bir tencere böyle oluyor. Böyle arkadaşlar. Şimdi sıra geldi bunlara. Bunlar da böyle pilav, yumurta falan koymak için bunlar böyle bir şeyler arkadaşlar. İşte böyle. Bu da yumurta falan, krep falan yapmak için oluyor arkadaşlar. Bir böyle bir şeyimiz işte. Şimdi geçelim buraya. Şimdi Barbie'ler kahve içiyor arkadaşlar. Evet. Annem bunu bana İstanbul'dan aldı. Çok güzel bir Barbie değil mi? Böyle arkadaşlar. Bu, bunu ben çoraptan yapmıştım. Annem de altına bir tül dikti. Yarımını da buraya dikti. Kulak delikleri vardı. Bu kolye boncuklarından da böyle geçirdi arkadaşlar. İşte böyle dikti. Saçını bağladı, ördü. Saçına geçirdi. Böyle bir Barbie. Bu Barbie aslında bir cadıydı. Elbisesi falan kayboldu. Kartonda yırtıldı zaten. Bunu da babam bana sürpriz etti. Böyle bir Barbie. Saçını ortadan ikiye böldüm, bağladım. Atkısı da var. Çoraptan bir elbise yaptım buna. Şimdi şöyle oturtalım. Bu Barbie'miz de düşmüş. Böyle. Şimdi gelelim bu Barbie'mize. Bu Barbie de böyle mayolu bir bebek. Biz buna mayo bulamadığımız için biz de böyle bir gelin yaptık. Annem yaptı bu gelini. Böyle bir gelin oldu işte arkadaşlar. Böyle.
Bu da çanta. Bunun çantası oluyor. O saç kurutma makinesi de onun oluyor arkadaşlar. İşte Barbie'lerimiz böyle çay kahvesini içsinler. Şimdi oda kısmına gelelim arkadaşlar. Bu oda kısmı arkadaşlar çok önemlidir. Bunu teyzem dikti bana. İçinde de böyle bu, bu pijamayı annem yaptı ona. Güzel mi arkadaşlar? Bunu da ben çoraptan yaptım bu montu. Arkadaşlar böyle bir mont. Bu da şapkası. İki tane. Böyle dedim ya hani çorap altında böyle kestim. Şapka yapıyorum. Dedim ya işte bunlar. Bu da böyle bir şey. Giydiriyorum, belinden bağlıyorum. Şurada gri, bu da geceliği. Çoraptan yaptım. Bu gri pijamada altına giydiriyorum bunu. Belinden bağlıyorum. O pijamada biraz uzun uzun. Bunu teyzem dikti bana, çok beğendim. Bunu, bunları da teyzem dikti. Ben bunu kova yapıyorum. Bazen böyle sildiriyorum. İşte öyle oluyor arkadaşlar. Bu ikisini de üçünü de teyzem dikti. Güzel dikti. Ben de çok sevdim. İşte bunlar da saç kurutma makinelerimiz. Bunlar güzel mi arkadaşlar? Burada kalpler, çok güzel bir deseni var. Burada da böyle gold ve kalpler var. Böyle bir saç kurutma makinemiz var. Bir de küçük var. Böyle. İçine. Şimdi yatak odasına geçelim. Yatak bazen soğuk olduğunda bunu üstüne örterim. Koltukta filan uyuduğunda Barbielerimin birisi. İşte üstüne bunu örterim. Bu da bir yatak. Annem aslında kaybolmasın diye böyle dikti. Bana yaptı bunu. Canım anneciğim. İşte böyle yaptı arkadaşlar. Kanal Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.